Gülümse T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper.
Ben Gonca. Bugün Ne Oynasak programının...
yirmi üç Nisan özel bölümüyle karşınızdayız.
Evet, bugün yirmi üç Nisan ve neşe doluyor insan. Ve aynı zamanda yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirminin yüzüncü yıl dönümü.
yüzüncü yılı. Evet.
Ve dedik ki, biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi açılışı Türkiye'mizin bağımsızlığı için büyük bir adımdı. Biz de nasıl bir oyun oynasak, nasıl bir oyun kurgulasak diye düşündük ve Türkiye'mizi tanıtacak, illerini tanıtacak bir oyun bulmaya karar verdik. Sağ olsun Alper abimiz sabah sekizde geldi. Bu güzel, müthiş Türkiye haritasını çizdi, illerine ayırdı, boyadı ve oyunumuza hazır hale getirdi.
Evet, illeri boyadık, içlerini doldurduk, haritayı yaptık.
Haritayı boyadık. Peki oyunumuz nasıl oynanacak?
Ee, oyunumuz nasıl oynanacak? Şimdi arkadaşlar özellikle biz bu haritayı kendimiz yapmayı tercih ettik.
Hı hı.
Oyunun en önemli parçası bu. Siz de evinizde haritayı kendiniz yaparken aynı zamanda illerin yerlerini, illerin isimlerini bilmeyen miniklerimiz için hem bir hatırlatma hem bir pekiştirme olması amacıyla böyle olmasını uygun bulduk.
Evet, oyunumuzun başlangıcı haritayı hazırlamak.
Hazır harita, hazır haritayla e, başlamayı tercih etmedik açıkçası.
Etmiyoruz.
Kendimiz bu haritayı yapmak bize aynı zamanda illerin yerlerini pekiştirme anlamında da aynen.
Coğrafya bilgimizi pekiştiriyor.
Aynı zamanda kurtuluş mücadelesinde ne kazandığımız illerimizin önemini de aynı zamanda aktarmak adına çocuklarınıza bu oyunu oynarken ufak bilgiler de verebilirsiniz illerimizle alakalı.
Evet, kesinlikle. Evet, anne ve babaların çocuklarıyla beraber paylaşacağı, yapacağı bir etkinlik, değil mi?
Kesinlikle.
Önce haritayı çizmekten başlıyorsunuz.
Evet. Aynen öyle. Çocuklarınızla, aile bireyleriyle oynanabilecek bir oyun. Öncelikle biz nasıl yaptık? Ee, on tane boş kağıdı yanına paralel olacak şekilde dizdik. Arkasından biz bunları bantladık. Siz eğer evinizde varsa büyük bir geniş kağıt üzerinde de bu haritayı çizebilirsiniz. Biz küçük küçük kağıtta da oynayabilirsiniz.
Küçük bir kağıtta da oynayabilirler.
Biz geniş olması açısından böyle bir şey tercih ettik.
Ekrandan iyi gözükmesi için.
Ee, onun dışında illerin e, bölümlerini çok da muntazam olmasına dikkat etmeye çalıştık ama ufak tefek hatalar olmuş olabilir.
Hatalarımız olduysa affola.
<laughs> Affola. Ee, siz de evinizde bunları yaparken önemli olan illerimizin konumunu öğrenmek, illerimizin isimlerini öğrenmek, hangi bölgede olduğunu öğrenmek, yanında neler var.
Aynen, hangi bölgede, yanında neler var, hangi iller var?
Bu sayede ülkemizi daha iyi tanımak.
Hı hı.
Oyun şöyle oynanıyor arkadaşlar. Haritamızı yaptıktan sonra bu haritayı evinizde bir duvara e, sabitleyebilirsiniz. Duvara ya da bir e, kanepenin üzerine, masanın üzerine.
Hı hı. Masanın üstüne sabit bir şekilde koyabiliyoruz.
Önemli olan dik olması. Ondan sonra aynı isim şehir bitki oyunundaki gibi e, harfleri A'dan başlayarak içimizden saymaya başlayacağız.
Hı. Hmm, bir harf belirlemek için, yani hangi şehri soracaksak.
Aynen, öncelikle bir harf belirleyeceğiz.
Tamam.
Ee, arkadaşımız harfleri seçmeye başlayacak. Ben ona dur dediğimde mesela bir örnek başladı.
A.
Dur.
G.
G harfi geldi arkadaşlar. Ben hemen G ile ilgili bir tane ilimizin ismini düşünüyorum.
Hı hı.
Ve ondan gözlerini kapatmasını rica ediyorum.
Hı hı.
Evet, öncelikle gözlerini kapat.
Evet, gözlerimizi kapatıyoruz.
<laughs> Evet.
Dürüstlük önemli. Kesinlikle gözlerimizi açmıyoruz.
Evet.
Ee, bu arada bir bezle de ya da eşarp bir şeyle de bağlayabilirsiniz, fularla. Ama biz şu an kapatmayı tercih ediyoruz. Gözlerimi kapattım Alper Bey.
Tamam. Şimdi Giresun ilimizi bulalım.
Bekliyorum. Gözlerim kapalı olarak bulacağım. Çok güzel.
Evet.
Şimdi haritamız el yordamıyla. Şimdi Giresun Karadeniz bölgemizde bir il.
Evet.
Fındıklarıyla ünlü bir il. Şimdi bu burası Karadeniz diye düşündüm.
Biraz daha doğuya yakın doğru. Biraz yukarılar, biraz yukarılar.
Karadeniz'in yukarılarında kıyıya yakın gibi.
Biraz sağ taraflar.
Aa, Alper abi bana yardım ediyor.
Biraz ipucu verdim ama
Şurada bir ayrım var. Şöyle bir yer mi Giresun ya da şöyle.
az önceki yer, evet.
Şöyle. Tam, vay süperim.
<laughs> Tam yeri.
Tam yerine denk getirdim. Alper'in yardımlarıyla. Çok güzelmiş ya. Süper.
Evet, bu oyunun içine sıcak sıcak soğuk, bu yaptığım çocuklarla oynanan bir oyun var.
Çok sevindim. Evet, yaklaştıkça sıcak.
Yaklaştığımız zaman sıcak sıcak sıcak, uzaklaştığımız zaman soğuk soğuk.
Soğuk soğuk deyip yönlendirebilir.
Kolaylık olması açısından bunu yapabilirsiniz.
Giresun'u öğrendim. Gözlerim kapalı bile buluyorum. <laughs> Evet, evet.
Evet.
Başka gelsin. Sıradaki.
Sıra bende.
Sıra sende.
<laughs> Oyunumuz böyle arkadaşlar.
O zaman <laughs> tamam.
Şimdi bu bir örnekte oyunumuza başlıyoruz.
Tamam.
Evet, ben sayıyorum.
Say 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 say. Dur.
P.
P mi? Var mı il P ile?
P'li elimiz.
Ben bir ilçe falan var, Polatlı falan.
P L yok. <laughs> Evet.
O zaman P'den sonraki harf diyelim.
P'den sonra gel.
R.
Aynen.
R olsun o zaman.
R.
Şimdi gözlerini sen kapattın.
Gözlerimi kapattım. Tamam.
R ile ilgili zaten çok fazla seçeneğim yok.
Ay.
Rize diyorum. <laughs> Yine Karadeniz bölgesinden.
Evet, Rize.
<laughs>
Öncelikle bir e, haritamın sınırlarına bakıyorum.
Yine Karadeniz bölgesini.
Haritamın sınırlarına bakarken.
Evet, yaklaştınız. Sıcak, soğuk, soğuk, sıcak, sıcak. Sıcak, e, soğuyor, ısınıyor. Evet, ılık ılık, sıcak. Soğudu, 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 soğudu. Birazcık kendinize doğru geldiğinizde tam da Rize'nin içinde bulacaksınız kendinizi. Gözlerinizi açınız.
Evet, Rize. <laughs> Güzel.
Gözleri kapalı bile buldu.
Evet, ülkemizin oldukça doğusunda.
Tamam, o zaman biraz da bu taraflardan il bulalım diyeceğim ama harf saydığımız için e, sayalım.
Tamam. Harflere göre, evet.
Bende sıra.
Tamam.
Tamam. A.
Dur.
E.
E.
Çok hızlı saydım ben çünkü.
Tamam. <laughs> Tamam.
<laughs> Çok hızlı. A, B, C, D, D, E'de durdu.
E ile ilgili.
Şimdi ben gözlerimi kapatacağım.
Ee, evet, E ile ilgili ne seçelim ne seçelim.
Değil mi?
Bir de Trakya'dan bir bölge seçelim.
Hmm. Trakya var. İç Anadolu'dan var.
Trakya'dan Edirne diyorum ben. Kolay olsun.
Edirne.
Evet.
Edirne'ye doğru. Şimdi şuradan ortadan aldım, başladım.
Evet. İç Anadolu'dan başladık. Marmara bölgesinde.
Sanırım Marmara şurası olduğuna göre.
Evet. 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 Evet.
Evet, tam vay be süper. Edirne'yi de bulduk.
Hiç yardım almadan.
Harika. Çok güzel.
<laughs> Gayet güzel gidiyoruz.
Evet.
E, sıra bende.
Sıra sende. Sen sayıyorsun.
Sayıyorum.
Dur.
Y.
Hmm, güzel.
Baştan almadım bu arada, oradan devam etmiştim.
Tamam, Y ile başlayan, Y ile başlayan bir şehir. Zaten yine çok fazla seçeneğim yok ama bakalım bulabilecek misin?
Y ile.
Evet Alper Bey, Yozgat dedim size.
Yozgat.
Gözlerinizi kapattınız.
Hmm. İç Anadolu bölgesinde. Biraz sanırım Karadeniz'e.
Ülkemizin gezintiye çıktınız ülkemizde. Evet, yaklaşıyorsunuz.
Karadeniz'e yakın bir yer olması lazım.
Çok yaklaştınız. Ay, uzaklaştınız.
Yok, bu taraflardaydı sanki.
Soğuk, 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 soğuk. Buz gibi buz, sıcak. Soğuk, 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 soğuk. Sıcak, sıcak, soğuk. Soğuk, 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 soğuk. Soğuk, çok soğuk. Sıcak. Size doğru.
Evet, tam sınır bölgesi.
<laughs> Tam sınır.
Çorum, <laughs> Kırıkkale ve Yozgat sınırında.
Evet, komşuları neymiş? Kırıkkale, Kırşehir, Nevşehir, Sivas, Tokat, Amasya. Yozgat'ın nerede olduğunu da öğrendik.
Evet. Karadeniz'in hemen altında, İç Anadolu'nun başladığı yerlerde Yozgat.
Aynen. Tamam. Harf saymadan bulduracağım ben şimdi sana.
Tamam. Ben sana buldurayım. Şimdi ben buldum.
Ha, sen bana öyle buldur. Tamam.
Gözlerini kapat o zaman.
Kapattım.
Tamam, gözlerini kapattın. Oyunu hızlandırıyoruz.
Zor bir şehir olsun. Zor.
<laughs> Zor bir şehir. Aslında şehirlerimiz zor.
Zor olsun. Böyle çok az bilinen falan oluyor ya hani.
Hmm.
Nerede olduğunu tam çıkaramıyoruz falan.
Hmm. O zaman sana bir Kilis diyorum ben.
Aa, Kilis.
Sonradan il olan şehirlerimizden.
Kilis aslında evet. Aslında ım, kenarda olanları çabuk bulabiliyoruz. Şurası Akdeniz sanırım, değil mi?
Evet, Akdeniz'desin şu an, evet.
Evet, Akdeniz'den, aynen <laughs> Akdeniz'den çıktığımda
Bu oyunda bayağı başarılısın Gonca. Birazcık sağ, doğuya doğru.
sola mı?
Doğuya doğru gidelim.
Ha, şöyle gidelim. Şöyle küçük bir yerde, şuralarda, şuralarda falan.
Doğuya doğuya biraz daha, biraz daha. Evet, kebaplar diyarındasın. Altına in. Biraz yukarı çık. Biraz sağ taraf.
Şöyle bir şey. Sağ, şöyle.
Evet. Evet arkadaşlar, genel olarak e, oyunumuzun hatları böyleydi. Biz de şimdi programımızı kapatırken dünyada çocuklara armağan edilmiş tek bayram olan yirmi üç Nisan'ı Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleriyle bitirmek istiyoruz.
Evet.
Türk milletinin geleceği bugünkü çocukların doğru görüşü ve yorulmak bilmeyen çalışma azmiyle büyük ve parlak olacaktır. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Yarının teminatı olan çocuklarımıza, yarının gözüyle bakalım ki yarınlarımız aydınlık olsun. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Başka programlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.